Bugün
Beyefendi siz sıçtınız mı?
gülersem video biter.
Bir dakika bekleyin lütfen.
Üç hakkım var.
Alo, yüz elli beş mi? Burada bir adam var, durduk yere zorla memelerimi okşadı. Şimdi de ırzıma geçmek.
Bende yalan yok, seninim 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 ya.
Ya of! Bir hakkım gitti.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Poşet vermiyorsun.
Bir adet poşet alayım. Kaç tuttu?
yüz dokuz nokta on beş.
Buyurun.
Liraları saydınız mı?
Yok, saymadım. Ama yardımcı olabilirim saymakta.
Müdür bey.
Ya.
Çevik kuvvet ekibini çağırın.
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanan.
Bir hakkım gitti. Ya bu ne yapıyor?
Ya Allah ya Bismillah. Allah Allah.
Evet.
Bu abla gerçekten bu memleketi terk ederim diyecektim, demiyorum.
Değil ya.
Şuna bak lan, bak lan.
Yavrum, çekil yoldan, fıstık ezmesi olacaksın.
Şeker misin nesin be abi?
Anamın gelini buraya gel. Ayakkabın çok güzel. Anne şuna bak lan, bak lan.
Yavrum, çekil yoldan, fıstık ezmesi olacaksın.
Şeker misin nesin be abi?
Anamın gelini buraya gel.
Gözümü de görüyor ya.
Ayakkabın
Soksaydın kapıyı, çocuk uyutuyorum burada. Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum?
Kapıyı soksaydın çocuk uyutuyorum dedin ya.
Oğlum sen deli misin oğlum?
Anne kapıyı sok demedin mi?
Çık gözüm görmesin sen.
Ya.
Çık gözüm görmesin git. Git çık sen gözüm görmesin.
Tamam ya, ne kızıyor?
Sinek gözü.
Sen bana mı baktın?
İnsanın yüzü top.
Bana baktın gördüm.
Böcek olsun sakız.
Bana baktın gördüm.
Hayır ablacığım bak.
Sen mahallenin kızlarına da mı bakıyorsun artık?
Hayır ablacığım yanlışım var, bakmadım.
Baktın gördüm ben.
Gerçekten bakmadım.
Abilerimi çağırayım mı?
Ya bakmadım.
Abilerimi çağırayım mı?
Ya ablacığım bak.
Abi gelin. Bu bana baktı.
Kim?
Bu bana bakıyor.
Bunlar kimler?
Evet bana bakıyor.
Alo Mehmet, bir şey sorabilir miyim?
Söyle yavrum.
Ya şey, bir insanı alıyorduk.
Kişilere gir, ondan sonra numaranın üstüne tıkla, engellersin. Hayırdır, sıkıntı mı?
Alo Mehmet, bir şey...
Gülmekten öldüğüm videolar. F T bir.
Evet.
Gülmekten öldüğüm.
Bu, bu bir tane video sayılmaz o.
Herkese salam.
Evet herkese selam. Fiyat bu kadar. Ve daha video dörtte.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim.
Bu gerçek video.
En iyi beş Kılıçdaroğlu. Birinci, ters merdivenden inen Kılıçdaroğlu.
Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın. Düğmeye basın.
Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Gözlerim açıldı fincan gibi. Kalbim ondan ver bana.
Evet.
Bana bak. Paran var mı? Var baba. Paran var mı? Doğru söyle.
Var baba, sıkıntı yok.
Lan doğru söyle, paran var mı?
Baba vallahi yüz lira param var.
Heh, ellisini ver bana. Benim de yok oğlum, ellisini ver Allah Allah.
Al baba al.
Hadi bakayım güle güle Allah. Bana bak.
Şeyler alayım dur. Koçum bir dakika baksana.
Buyur abi.
Şöyle bir gelir misin?
Hayırdır abi?
Dur orada dur. Şurada dur.
Biraz sadece video gireceğim.
Abisinin. Ben şimdi şuradan bir şey alıp geleceğim de. Yengem biraz şey. Hem korkuyor hem de üstü başı biraz müsait değil. Gel buraya.
Yengemiz bacımızdır abi.
Şunu, eyvallah. Elinden tut da şunu bir.
Abi niye elinden tutuyorsun?
Tamam elinden tut, sakın bırakma, kaçmasın. El ele tutuşun, geliyorum ben.
Ya.
Simitçi.
Geç kaldım.
Kuşum.
Çocuğu.
Hadi be abi ya.
I think I'm about to crap myself. I gotta fart so bad. God. Do you think if I like tried to cover it up with a cough, they wouldn't hear it?
Yeah, just do it.
Okay. I think I'm